Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir hikaye videosu çekeceğiz. Eğer daha fazla bunun gibi hikaye videoları istiyorsanız bol bol like atın ve abone olun. O zaman hadi biz videoya geçelim.
Ne güzel bir sabah. Uyanın, uyanın.
Ay ne oldu ya?
Kalkma zaman geldi.
Uyanmasaydık ne olacaktı?
Okulunuz var. Okula gidin bakayım.
Bugün hafta sonu anne, sen deli misin? Deli misin? Hafta sonu okul mu olur?
Hayır. O benim öğretmenim. Okula gidin. Burası okul.
Burası okul değil anne, delirdin galiba.
Hayır, şaka yapıyordum. Evlat yiyeceğim.
Evlatlarım mı? Hadi yemeği hazırlasana sen artık. Aç aç kalacağız sonra.
Tamam. Mutfak nerede gidiyor? Ha, şuradaydı. Ne oldu kızım?
Ay ay koltukta zıplayacağım. <laughs>
Söyle, şunu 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 şunu.
Aysın kıyısın. Çok güzel çünkü koltukta zıplamak.
Su, sudan bir koltuğu alayım. Bir yayımını aldım. <laughs>
Aa, ayağım sıkıştı. Ayağım sıkıştı.
Ne oldu?
Ayağım sıkıştı koltukta zıplarken.
Hemen yıkayayım. Banyo vaktim gelmiş çocuğum.
Eh. Oydu. Banyo vakti mi? O zaman banyoya gideyim.
Hemen banyoya, ben de yemek yapacağım. Yapacağım.
Tamam, bizi yıkamayacakmış annemiz galiba.
Biraz şundan, biraz bundan, biraz şundan. Heh, tamam.
Üstümüzü çıkarayım.
Yemek oldu çocuklar.
Banyo yapmayacak mıydık?
Ee, şimdi yap yaptıracağım.
Hayır, biz banyo kendimiz yaparız.
Ben yaptıracağım.
Yıkanıyorum.
Ay senin köpük getiriyorum he. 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 Tamam.
Yıkandım ben.
Elini de yıka. Şşş diye.
Öf, elimi yıkamak zorunda mıyım? Ben elimi yıkamayacağım.
Elin pis oluyor o zaman çocuğum.
Öf, tamam.
Hiçbir yere yeme o zaman.
Ay yıkayayım. Fişi fişi fişi. Bütün üstüm ıslandı senin yüzünden.
O zaman üstünü değiştik.
Tamam.
Ben de istekeyim. Gel kızım, senin odan su getirdim.
Hayır, değiştirdim bile, değiştirdim bile. Boşa uğraşma, ben kendim üstümü giyinebiliyorum. Sen ablamı yıkamayacak mıydın sen?
Abiyan kendisi e, yapabiliyor. Ay yapmış bile.
Hı.
Aa.
Aa, suyun altında küvet var. Boğuluyorum. Boğuluyorum. Yardım et. Boğuluyorum havuzda. Boğulacağım. Yardım edin. Yüzme bilmiyorum.
Gel çocuğum.
Blok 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 blok. Blok blok blok. <laughs>
Bir şey oldu mu?
Ee,
Tamam iyiyim.
Oo, ben bir banyoya gideceğim.
Ben yıkatayım seni.
Hayır, banyoya girmeyeceğim. Tuvalet yapacağım. Git.
Ben yaptıracağım.
Hayır, sen git.
Sen tuvalet yapmayı bilmiyorsun.
Ya.
Tamam tamam.
Mm-mm.
Git. Kapıyı kapatayım.
Ee, ben küstüm. Burada saklanacağım hep.
Hep mi?
Evet.
Yazık dikeyim çocuğum.
Aa, bu neymiş? Aa, buradan bir şey çıktı. O bu ne acaba?
Çocuğum sen de uyu.
İçsem mi acaba? İçsem mi acaba bunu? Bakayım ne olacak?
Bilmem. Ee, senin,
E, ne oldu?
senin uyuma vaktin geldi.
Ya hadi gideyim burada oyun oynayayım. Ben ablamla oyun oynayacağım. Sen sakın gelme, tamam mı? Sen sakın gelme, git.
Size göz kulak olmam gerekiyor ama.
Hayır. Git buradan. Git. <laughs> Gidecek misin?
Aa, orada bir şey var. Çok güzelmiş.
Git.
Acaba bu ne?
Gidiyorum.
Git.
Aa,
Ne oldu?
neydi?
Aa, uçuyorum. Uçuyorum.
Kardeşim ben değil mi?
Uçuyorum. Aa, uçuyorum.
Ben bunu içiyorum.
Tamam. Ne?
Çocuklar.
Büyüdün. Deste oldun. Ben de uçabiliyorum artık.
Gelin çocuklar.
Çabuk evden dışarı çıkalım.
Gelin çocuklar, yemek vakti.
Çabuk evden dışarı çıkalım. Anne biz oynamaya gidiyoruz dışarıda.
Tamam.
Sen sakın gelme, orada kal.
Niye?
Ee, çünkü biz burada sürpriz yapacağız.
Niye?
Aa,
Aa, sakın belli etme Begüm. Çabuk be, çabuk anneme gözükmeden gel buraya.
Gördüm ki ben kızımı.
Tamam.
Büyümüş.
Ya hayır, sen yanlış görmüşsündür.
Minicikti.
Ne alaka? Hiç çocuk büyür mü hemen bir saniyede?
Evet evet.
Hayal görmüşsündür sen.
Tamam.
Çabuk gel Begüm.
Ben şuradan koştum oradan koştum var var.
Oo, gerçekten burada kostüm satıyor yaymış.
Aa!
Oo Begüm, çok güzel kostümün var.
Çok güzelmiş bu kostüm.
Bakayım başka hangi kostümler var? Aa bak ben de bu kostümü aldım.
Aa çok güzel. Aa bu ne böyle?
Çocuk yer.
Aa siyah gelmiş.
Aa bir tane var. Tane çok korkunç.
Çabuk kaç. Ama aslında annemiz bizi bu kıyafetin içinde tanıyamaz.
Çocuk yer.
Çabuk gizli bir üst bulmalıyız.
Gelsene.
Gizli bir yer bulmalıyız.
Yer.
İnsanlar bizi görürse delirdiğimizi, aklımızı kaçırdığımızı sanarlar.
Çocuk yer. Eve dönme vakti.
Gelsene.
Birazdan geliriz biz anne.
Çabuk kaç.
Kaybolmuşsunuz.
Kaç. Çabuk meydana gideyim.
Çabuk kaç.
Çabuk.
Meydanı görenler görüşür bir şey olmaz.
Çabuk gitmeliyiz.
Hadi gel kardeşim.
Sizi duyuyorum. Ben de arkanızdan geliyorum.
Anne sen gelme, biz sana ee, sürpriz yapıyoruz.
Evet evet evet.
Ay neredesin Begüm?
Bu arada bak özel gücüm oldu benim.
Heh, gördüm.
Kardeşim kaçabiliyorum. Kaçabiliyorum.
Annem ne yapıyor Allah aşkına naya naya naya.
Ben saklanıyorum.
Aa, kayboldum.
Kocaman Görünemiyorum ki görünüyor.
Annemiz kayboldu galiba. Begüm annemiz kayboldu galiba.
Havuzda yüzüyorum.
Begüm.
Aynen.
Güneyde yüzüyorum.
Hilal sus. Şimdi bir şey diyeceğim.
Bak özel gücüm oldu.
Aa evet. Bir şey diyeceğim Begüm.
Ha. Oha çok eğlenceliymiş.
Begüm beni birisi arıyor, açayım mı? Begüm beni birisi arıyor, açayım mı telefonu?
Aç aç.
Tam şurada konuşuyorum.
Açma.
Açı, açayım mı açmayayım mı?
Aç aç.
Açayım, tamam açıyorum. Açtım. Alo, çabuk gökyüzündeki kuleye gelin. Size bir e, görevimiz var.
Benim çocuğum.
Bize bir görevleri varmış. Herhalde süper kahraman olduğumuzu bilen birisi.
Aa, biz süper kahraman mı olduk?
Ama ama biz ama biz nasıl gök kulesine gideceğiz? Biz nasıl gök kulesine gideceğiz?
Benim uçma özelliğim var.
Tamam.
Benim uçma özelliğim seni elime alabiliyorum. Biliyoruz.
Gidiyoruz. Gidi gidiyor muyuz? Oo! Gerçekten bu çok güzel bir özellikmiş.
Evet. Baksana, çok güzel bir yer değil mi?
Oo, burası çok güzelmiş. Bir dakika ya. Bir dakika, şuradaki şişe bana özel güçlerimi veren şişe.
Aa, evet. Burada da bir tane özellik var.
Evet, o da senin özel gücünü veren şişe.
Aa, evet.
Bir dakika ya, bunlar annemin deterjanı değil miydi?
Ben de doğru. Aldım.
Ay düştüm yere. Ben bir uçma konusunda çalışmam lazım. Ee, beni çağıran kişi nerede?
Alıyorum.
Buradayım. Aa, penguen konuştu.
Aa,
Penguen konuştu.
aa, aa. Aa, birisi bana elime bir şey. Bu ne?
Penguen konuştu. Evet, ben konuşuyorum.
Doğru, penguen hala konuşuyor.
Ya penguen... Size çok önemli bir görevim var.
Oha, bir şey oluyor.
Bize çok önemli bir görevi varmış. Siz artık bu ülkenin, siz artık bu ülkenin süper kahramanlarısınız.
Ne?
Bu ülkenin geleceği size bağlı. Kötü adamların hepsini yenmelisiniz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aa, bu kim?
Bu petin sahibiyim.
Aa, bu Fatih değil mi?
Aa, Fatih Pet'in sahibi miydi?
Evet, buradaki iksirleri hep ben aldım.
Kuzenimiz olan Fatih hani. Ana.
Aynen. Fatih bana ne oldu?
Kardeşimiz olan.
Ben, ben niye bu kadar dev gibiyim?
Fatih.
Sen yanlışlıkla bu iksirden içmişsin. Yeşil olandan.
Ben de mavi olandan içtim. O yüzden mi böyleyiz?
Aa,
Evet.
E o zaman
çok değişik.
kötü adam kim?
Biliyorum. Öyle yanında bir şey var.
Kötü adam kim?
Aa, uçuyorum.
Fatih, kötü adam kim?
Kötü adam bendim.
Gerçekten mi? Bizi süper kahraman yapan kişi kötü adammış.
Ben uçup kaçabildim ama sen dikkat et.
Ben artık büyüğüm, bebek gibiyim ama şu an büyük olan için
Fatih kötü adammış bunca zaman boyunca.
bye bye.
Demek o yüzden bir görünüp bir kaybolup duruyordun. Fatih dünya dü- dünyayı Fatih'ten korumalıyız. Yoksa Fatih bize çok kötü şeyler yapabilir. Burası artık bizim gizli üssümüz.
Aynen.
Annemize de ne oldu kim bilir.
İnşallah da bir şey yapmamıştır.
Evet. Hadi gel yukarı çıkalım.
Uzun zaman bu kadar davrandık da.
Evet.
Şimdi bir şey olmamış sağlam.
Hadi yukarı çıkalım.
Aman ya ben yer biliyorum. Yukarıya çık, en yukarıya. Oradan belki durdurabiliriz.
Evet ben e, aşağı inelim.
Gel.
Bütün şehri arayacağız.
Onu, onu koymuşsun, evet düşüyordu. Şimdi bunu tak kendine.
Bakayım. Ya sen de ne büyük... Aa, buraya geldi. Aşağı atla.
Öldüreceğim seni.
Yoksa bizi ısıracak. Ya ha ha diyor.
O kadar ses var ki çok korkunç.
Ay ne oluyor?
Hayır.
Ay aşağı inemiyorum ben. Heh. Çabuk kaçalım.
Fena ses.
Bağırma artık. Çok fena bağırıyor. Çok fena bağırıyor.
Ee,
Ya nasıl yeneceğiz biz bu kötü adamı?
Yeter.
buldum onu.
Teslim olun.
Bulamamışım. Aa.
Aa, silah, silah çıkardı.
Yerinizde durun. Yoksa öldürürüm.
Ben de sana terlik çıkarayım.
Yoksa öldürürüm.
Be- belki terliğimle seni vurabilirim.
Teslim ol.
Penguen gücü.
Penguenini ben eğittim sabahtan beri. Bana işlemez.
Gerçekten mi?
Penguenin sana da.
Penguenim Fatih'in tarafına geçti. Penguenim Fatih'in tarafına geçti.
Hmm. Gel buraya.
Ne yapacağız biz?
Artık Begüm'ü de artık Begüm'ü de kötü yaptım değil mi?
Kartopum var sadece benim. Hayır, Begüm kötü olmaz.
Olur.
Hayır, Begüm, Begüm kötü olmaz.
Olur. Ben onu yapabilirim kötü. Gökyüzü kulesinde herkesi bekliyorum.
Ne oldu? Bir sessiz ol da kız konuşsun Allah aşkına. Kötü adam dediğim bu kadar geveze olmaz ki.
Ha ha ha.
Begüm, kötü adam olmuş olamazsın. Sen iyi birisin Begüm.
Hayır, artık o da benim.
Ben güzel adam oldum ki zaten.
He?
Vay,
Kötü adam değil misin?
Ha, bu sefer siz kazandınız. Ama bir dahaki sefere kazanamayacaksınız.
Evet ya, ben kötü bir
Aa, klasik kötü adam gidi- gidişi yaptı. Bu sefer siz kazandınız ama bir dahaki sefere kazanamayacaksınız deyip gitti.
Kazanamayacaksınız. İ, a, a, a.
Klasik kötü adam gidişi yaptı. Hadi o zaman biz de evimize dönelim.